128 milyar dolar nerede?
Sağlığın iyi mi? Sağlığın sıhhatin iyi mi? Ben bana lazım olanla ilgilenirim. Bana Allah sağlık versin. Allah afiyet versin.
Senin sağlığın iyi mi?
Efendim?
Sağlığın iyi mi?
İyi olmaya çalışıyoruz.
128 milyarı gitti. Sağlığın iyi oldu mu?
Bana ne bundan?
E sana geleydi.
He?
Sana geleydi.
Yok.
Niye yok?
Ha.
Daha iyi olurdun. Paran olurdu cebinde.
Yok.
He? Bakayım dişine, dişin var mı? Bak dişlerine bak.
<laughs>
Ya paran oldu mu ne olurdu? Espri güzel sağlamca yaptırırdın. Bak adamlar, bakanların hepsinin dişlerinde hepsi sapsağlam. Niye?
Elle gelen yerle gider.
Niye? Ya. Gördün mü?
Allah ne verse hayırlısını versin.
Ya. Gördün mü hikayeyi?
Allah her şeyimize hayırlısını versin.
Kurnaz. Hayırlısını versin de cebimizde para yok. Neye yarayacak bu? Yahu sen Allah Allah. Hayırlısı versin de yok. Cebimizde para yok. Neye yarıyor? Neye yarıyor?
Emekli değil misin?
Emekliyim.
Yeter.
Bak ağzında dişin yok bak.
Ya diş doktorum var.
Bak bak, bak, bak ağzında diş yok. Emekliyim. Ha, gördün mü?
Eski günleri gördün mü? Eski günleri gördün mü?
Evet abi.
Eski günleri biliyor musun? Bilmiyor musun? Heh. Bilmeyen eski günleri mumla arar. Allah devlet büyüklerimizden razı olsun. Kim olduğu ne olduğu önemli değil. Allah onları var etsin. Allah'a emanet olun.
Siz de abi. 128 milyar dolar nerede?
Uçtu gitti.
128 milyar dolar nerede?
Bilmiyorum. Damat beyle gitti herhalde.
128 milyar dolar nerede?
Erdoğan'da.
Nerede? Çok güzel bir soru. Birileri bu işi halletti. Nerede olduğunu bilen varsa bana da söylesin. Tamam mı canım?
Tamam. Teşekkürler.
Bunun büyük bir kısmı borsada yediler.
Nerede olacak? Öbürlerinin yanında. Öbürleri yurt dışına kaçtı ya. Yani paralar. Ben televizyonda izledim. Lütfen bunu tam anlamıyla yani kesintisiz yayınlayın. Şeyin ne o? Bilal. 3 tır dolusu banknotu yurt dışına İsviçre bankalarına götürdü. O milyarlar da onun yanına gitmiştir. Nereye gidecek ya? <laughs> Nereye gidecek? Aynen bu şekilde yayınlayın onu. Çünkü millet bir dilim ekmek için ekmeğin peşinde koşuyor. Aç millet ama onlar trilyonları, milyarları bankalara yatırıyorlar. İsviçre bankalarına. Çok kızıyorum, çok. İstemiyorum böyle bir hükümet. Çıksın gitsinler hayatımızdan.
Peki çok teşekkürler.
İyi günler.
<laughs> El değiştirmiştir mutlaka.
AKP'liler bilir bence.
Vallahi delikanlı yani. Olması gereken yerdeymiş ama değil yani. Yok yani. Olsa dürüstçe bir açıklama yapılır yani.
128 milyar dolar yalan konuşan kim konuşuyorsa 128 milyar dolar da orada. Bunlar yalan konuşmaya alışmış insanlar. Sürekli yalan konuşurlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Terbiyesizlikten başka hiçbir şey bilmezler. Kolay gelsin.
Albayrak da gitti o.
Allah her zaman her şeyin ne veriyorsa
Albayrak aldı, sezonu kapadı. Aldı parayı gitti.
Abi kim bilir kimler yedi. Biz şimdi ne diyelim ki yani, biz ne desek bize yalan atacaklar. Hani bizim insanlarımız da inanacağı için biz ne kadar konuşsak konuşalım en kötü bizim başımız yanacak yani. Bulunmaz abi o da. O gitti artık. Onun yolu yok. Ayakkabı kutularında olabilir ama.
Hükümetimiz yemiştir. Harcamıştır bir yerlere. Eşe, dosta, yandaşa. Ben öyle düşünüyorum. Nereye gider? Eğer bir yönetim, bir hükümet ise neyse ismi, şeffaf değilse, kimseyle o harcamayı paylaşmıyorsa bil ki gitmiştir. Bir yandaşlarına falan gitmiştir.
128 milyar dolar nerede?
Olsa olsa olması gereken yerde, hazinededir.
Ben tutuklanırım sonra.
Uçtu.
Nereye koymuşlarsa oradadır.
İki tane ama gözleri kör, dolma yiyormuşlar, sarma. Birisi ötekine demiş ki, sen demiş niye ikişer ikişer yiyorsun? Öbürü de demiş ki ya senin gözlerin kör. Nereden görüyorsun? Ya ben öyle yiyorum da sanıyorum sen de öyle yiyorsun. Şimdi bu 228 milyarı o hırsızlar çalmak için kendilerine zemin hazırlıyorlar. Çalarsak millete bunu nasıl yuttururuz diye. Onların kökeni, temeli hırsızı. Hırsız oğlu hırsız.
Vallahi bunu bizi yöneten insanlara sormanız gerekiyor. Genelde onlar çaldıkları için. Biz veriyoruz, onlar çalıyor.
Vallahi nerede olduğunu bilmiyorum ama kimlerde olduğunu da artık düşünmüyorum. Böyle söyleyeyim. Yani herkesin kafası bulanık durumda. 128 milyar dolara bırakın da milletin cebinde 1 dolar var mı? Onu düşünmek lazım.
Vallahi abi 128 milyar dolar bende değil abi ya. Vallahi abi 20 lira para var bende şu an. 20 lirayla iddia oynayacağım. İnşallah 2 milyar tutma ihtimali var. Tutarsa güzel. Ekmeğimize bakacağız.
Senin benim cebimde nerede?
Peki teşekkürler.
Ah, bir bilsek. Vallahi kimse bilmiyor. Millette olmadığı kesin.
Ha, 128 milyar dolar valla onu <laughs> alanlara soracaksın. <laughs> Ben bilmiyorum. Ben almadığıma göre o nerede olduğunu ben bilmiyorum yavrum.
Peki çok teşekkürler.
Bilmiyoruz nerede olduğunu.
<laughs> Buna gülerim. Gülen çoktur.
Bilmiyorum ki valla, şöyle söyleyeyim. Hep millet de bunu soruyor ve günah vebali götürenlerin şeyin yeri yani açıklamasını yapmaları lazım. Bu yani bütün hepimizin parası yani bütün 82 milyonun parası. Bunu bir şekilde şuraya harcadık, buraya harcadık, bunu yaptık denmesi lazım yani söylenmesi lazım. Başka bir şey bilmem ben. Ben bugün yukarıda çalışıyorum şurada bir şirkette. Kuruşu kuruşuna bana bir harcırah veriliyor yani. Diyelim günde 200-300 lira. Neyi nereye harcadım fişiyle birlikte getirip veriyorum. Bunu da bizim devletimiz büyükleri yapması lazım. Ha, bu zamana kadar yapıldı mı? Yok. Bundan sonra yapılır mı? İnşallah yapılır. Ama şu alnı secdeye eden insanlar nasıl diyorlar? Yani alnı secdeye eden insan yalan söylemez, hırsızlık yapmaz, şunu yapmaz, bunu yapmaz. Alnı secdeye eden bir adam hesabını vermezse hiç alnı secdeye eder misin? Ben de mesela alnım secdeye değiyordu. Küfür ediyorum, işte ne bileyim insanları kırıyorum diye, kırıcı konuşuyorum, taşıyamıyorum diye terk ettim. İnşallah taşıyacağım zaman ölmezsem, taşıyabildiğim zaman terk etmeyeceğim. Ama sen hem namaz kıl, hem Allah kitapta, hem yani şuydu din iman da, hem öbür türlü götür. Açıklaması yapılması lazım kardeşim. Kuruş da olsa, trilyon da olsa, 1 lira da olsa yapılması lazım yani. Başka şey yok. Bunu çıkacaklar, söyleyecekler.
128 milyar dolar nerede?
Cepte. Bir yerdedir elbet. Hükümet daha iyi bilir.
Dediğim gibi ilk defa olduğu gibi ayakkabı kutuları da leylekler getirdi, doldurdu. Bu ikinci pozisyonda da leylekler aldı götürdü yurt dışına. Leylekler.
Meçhul. Meçhul.
Zengin adamlarda. Nerede olacak ki? Məndə səndə yok ki o. Kim ki dövlətdən paranı çalır ha. Çalışmır, çalır, oradan çalıp arkasına doldurur ha. O adamlar da səndə məndə olmaz. Mən hər yerdə açıq söyləmişəm. Mən üçün fark eləmir yəni.
Nerede mi? Erdoğan'a sorun. Bana ne soruyorsun?
Ne bileyim ben nerede? <laughs> Ben de değil. <laughs> Bilmiyorum vallahi ben. Herkes bu parayı konuşuyor ama ben bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum nerede. Arayan bulur. Arayan bulur. <laughs> Yani. Ne diyeyim uzun? Allah yardımcımız olsun. Mübarekler günü suyu, yüzü su hürmetine. Yetti mi?